Ben size güneşten koruyucularla ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum bugün. Güneşten korunmamız niçin önemli? Güneşten koruyucular niçin önemli? Güneşten korunmak bizi aslında pek çok güneşin zararlı etkisinden koruyor. Birçok deri hastalığı güneşle artış gösterebilmekte. Artı cildimizi yaşlandırmakta güneş. Bu nedenle güneş koruyucuları doğru kullanmamız gerekiyor. Nasıl bu doğru kullanım sağlanır? Bir kere dışarıya çıkmadan yarım saat önce uygulamak, yapmak gerekiyor. Artı güneş koruyucuları az miktarda sürmek cildimizi korumadığı için bol miktarda sürmek gerekiyor. Her üç dört saatte bir yenilemek gerekiyor güneş koruyucuları. Çünkü üç dört saatte bir etkisini kaybediyor güneş koruyucular. Yine cildimizi yıkadıktan sonra tekrar sürmemiz gerekiyor. Yalnız unutmamak gerekiyor. Öğlen sıcağında güneş koruyucular tek başına bizi güneşten korumuyor. Bu nedenle fiziksel koruma faktörlerini kullanmamız gerekiyor. Neler bunlar? Şemsiye, şapka ve uzun kollu güneş geçirmeyen kıyafetler gibi.